Bugün beş Mart iki bin yirmi. Şimdi bugün motorumu verdim. Gündüz. Ee, Silivri'den buraya gelene kadar da hafif böyle bir yağmur atıştırdı. Teknenin içinde, tekne motorsuz kaldığında şöyle yandırayım tam belli olsun suyun miktarı. Arkadan gelen su. Bakın böyle su birikiyor. Tekne iki bin on yedide yirmi beş Mart'ta suya inmişti ilk kez. O zaman da bir gün sonra motor bozulunca Nisan'ın sekizi gibi falan bir resim atmıştım isatek firmasına. Tekne o an motorsuzken attığım fotoğrafta burası göldü. Yani şimdi bu teknede şöyle bir sorun çıkacak. Şimdi tekne motorsuz duruyor ya. Zaten içinde ben yokken de şu yan tekneye geçeyim. Kafası batık duruyor. Su da orada toplanıyor. Bakın dikkat edin. Şimdi yan teknedeyim. Ben biraz önce teknenin durumunu göreyim diye gelmiştim de böyle video çekmek gibi huylarım normalde yoktu. Ama birileri kendini aklamaya çalışıyorken ben de kendimi birilerinin hakkını yemiyorum. Burada aldığım malla ilgili olan durumları gösteriyorum. Bakın su nerede duruyor? Önde. Teknenin aslında en ağır yeri konsolla beraber e, bu taraf arka taraf olması gerekiyorken, yani suda tekne düzgünce durması gerekiyor. Öne doğru batık değil de. Ama şu anda teknenin götü havada. Yani şöyle eğilirsin.